Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking'de nasıl gerçekçi yazı yapılır onu göstereceğim. Mesela şu şekil. Bakın ben yazısı parlak gözüküyor. M5 logosu da. Bakın. Gördünüz mü? İşte bu şekil yazı, parlak yazı nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok kolay yapımı. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şuradan arkadaşlar garaj diyoruz. Araba güncelleme. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işim çıkmıştı. Geri geldim. Evet, gösterdiğim gibi kırmızı daire içinde araba güncellemeye basıyoruz. Sonra dış dizayn, ona basıyoruz. Bir dakika. Fırça niye? Heh. Evet, gördüğünüz gibi geldik. Şimdi şuradan bir yazı yazalım mesela. Mesela ne yazalım? Mesela şöyle M5 yazalım mesela şöyle arkadaşlar. Bir dakika. M5'in şeyini, M'sini farklı yapmam gerek. Arkadaşlar bu 5'i şu nasıl okunuyorsa artık saçma sapan bir yazı tipi arkadaşlar. İşte bunu seçiyoruz. Ben buraya işte göstermelik olduğu için buraya yapıyorum M5 logosu. Arkadaşlar tuşlara tam basamıyorum. <laughs> Ya abi niye? Sonra şuradan geliyoruz arkadaşlar. W seçiyoruz, W. Bunu seçtikten sonra bir dakika arkadaşlar. Evet, bunu büyük şekilde seçiyoruz. Sonra bunu monster yapıyoruz. Küçültüyoruz. Ters çeviriyoruz. Biraz büyütüyoruz. Biraz <laughs> küçültüyoruz. Sonra bold deyip italik, italik yani kalın, kısa, ya, ince. Sonra şunu şu şekilde yoldur. Arkadaşlar şey yapmayın bu arada. Yamuk yazı şeyini yapmayın. Ben onu söyleyeceğim. Şöyle bilmiyorum. Sonra bunu şöyle yapın. Sonra 5'in yanına koyun.
Arkadaşlar buradan biliyorsunuz M5'in çizgileri, M5 logosunun çizgileri var. Şöyle bakın. Kırmızı, lacivert, açık mavi. Şimdi onu yapsam mı yapmasam mı düşünüyorum. Yapalım. Öyle olduğu için bakın şimdi. <clears throat> Buradan klavyenizde vardır. Arkadaşlar bir dakika, biz şey yapmamız için şuradan bakın. Abi ama fırça şey deyince şuradan soru işareti 1 2 3 buna tıklıyoruz. Sonra eşittir slash bir tane ok var. Onu tıklıyoruz. Bakın sonra şurada kısa bir tane çizgi var. Bunu seçiyoruz. Sonra bunu şu şekilde büyük yapmanız gerek arkadaşlar. Sonra bunu kırmızı, lacivert yanına şu şekilde. Sonra da açık mavi yapıyoruz. Şu şekilde mavi yanına yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan bunu alıyoruz. İyice ayarlayalım. Sonra bu şekilde açık mavi olacak arkadaşlar. Bunu şu şekilde büyütüyoruz. M5 yazısı kapanmayacak şekilde. Şu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Sonra bunun opaklığını düşürüyoruz. Şöyle şey gözükecek şekilde bak. M5 logosunun çizgileri gözükecek şekilde. Sonra bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Siyah yapıp alta koyuyoruz. Şu şekilde koyayım. Alttaki M5 logosu kapanıyor. Yazısı daha doğrusu. Bunu hizalı bir şekilde. Şu şekilde bir dakika. Ben ayarlayayım. Siz ayar sizde olur. Evet, şu şekilde koyduk. Sizde nasıl uyarsa o şekilde bir şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar sticker alıyoruz. Şimdi bunu arabanın aynı renginde yapmamız gerek. Renk koduyla da yapabilirsiniz. Ben şuradan renk koduyla yapacağım. Bakın şu renk kodu. Kırmızıydı değil mi? Niye olmadı kanki? Yoksa bu siyah mıydı?
Niye olmuyor kanki? Şöyle başka yapalım rengi. Tamam diyelim. Yo, hiçbir renk olmuyor. Arkadaşlar bak <laughs> neyse kendi imkanlarımızla yapalım. Bakın arabanın aynı renginde kırmızı yapmam gerek. Bunu siz arabanın aynı renginde yapacaksınız. Siz de arabanın aynı renginde yapmanız gerek. Arabanın aynı renginde yapıp belli olmaması gerek arabanın üstünde. He, şu hiç belli olmuyor gördüğünüz gibi. Şuradan benim bir dakika.
Ağzının tadı kaçtı.
Bu rengin kodunu benim kopyalamam gerek. Tamam, yazıp kopyaladım bunu. Ben tamam, aldım kodunu şu an. Hadi. 79
Ne istiyorsun bana?
0 0 0 0.
Çamaşırları astım.
Evet, renk bu. Bir dakika bozalım. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın şurası var ya, bakın siyah opaklık, opak yer, düşürülmüş yer. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada arabanın aynı kod rengini giriyoruz. Sonra kopyalıyoruz. Yani boş kalan yerlere yapacağız çünkü. Şimdi çeviriyoruz. Burayı kadar kapatıyoruz. Bir dakika, rengini bozalım, ayarlayalım. Sonra tekrar yaparız. Belli olsun. Şu şekilde. Sonra renk kodu geldi. Evet. Sonra kopyalayıp bunu aynısını üstte yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kapansın burası komple. Bir dakika arkadaşlar, yanlış bir şey yaptık. Yazının da parlak olması gerek. Şu alttaki
İyisin sen tıraş oldun.
siyah şey bu şekilde olması gerekti. Yanlış bir şey yaptım. O yüzden kusura bakmayın yani. Da şöyle.
Göster. Göster.
Şöyle, evet.
Göster.
Basamıyorum. Tamam.
Göster.
Kırmızı şeyimizi alalım yine. Şeyimiz. Şu şekilde yanları da kapatıyoruz arkadaşlar bu arada.
Bana bilezik çıktı.
Bakın. Böyle kapandı.
Ama bana bundan çıkmıştı bak.
Kopyalıyoruz. Üstte de yapıyoruz arkadaşlar.
Pembe renkli olan sadece.
Kapatıyoruz.
Evet.
Diyoruz.
Pembe renkli olan.
Mavisi çıkmıştı değil mi?
Evet, mavi çıkmıştı.
Bir dakika, şurada üstteki mavi opaklık düşürülen şeyi şöyle yapmamız gerek. Çünkü parlaklık katıyor. Parlaklığı katan o. Şöyle biraz geri alalım. Şu şekil dursun, evet. Bakın. Ve parlak hazır parlak yazımız. Bakın uzaktan gördüğünüz gibi parlak gözüküyor. Hemen şu şekilde gördüğünüz gibi parlak gözüküyor. Video bu kadardı ve bye bye.